Ve siz şu an Moğolistan'ın başkenti Ulan Batur'u seyrediyorsunuz. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün anıtı var burada. Toplam nüfus 3.3 milyon. Bu caddeye Ankara adını vermişler. Moğolistan'dan herkese selamlar. Uzun zamandır hayalini kurduğum bir ülke. Şu an Moğolistan Havalimanı'ndayım arkadaşlar. Moğolistan'ın ilk bölümüyle karşınızdayım. Şimdi bir şehir merkezine gideceğiz. Sözü fazla uzatmak istemiyorum. Önce bir sim kart alalım. Para çekelim içeriden. Daha sonra ise Moğolistan'ı birlikte keşfedelim. Video geçmeden önce az çok demeyelim, boş geçmeyelim. Yorum yapıp beğenip paylaşırsanız çok sevinirim. Çünkü ne kadar çok yorum beğeni, o kadar çok kişiye ulaşırız. İyi seyirler diliyorum. Şimdi para çekeceğiz abi. Geldik ATM'ye. Tugrik bu arkadaşların para birimi. Biz bir 100-150 dolar falan çekelim abi. Merkeze gideceğiz çünkü. Withdraw from saving. 500 bin çekelim. Yes abi. Bu ne abi? Bu nasıl bir para ya? Mecidiye Riyali gibi. Arapça mı yazıyor ne şurada? Cengiz Han'ın resmi var, Cengiz Kağan'ın. Paralara gel. Ya thank you dayı. Şimdi bir de sim kart alacağız. Havalimanının içindeyiz. Havalimanı gayet güzel bu arada. Arkadaşlar tertemiz bir yer. Mobicom. Okay. Thank you. Thank you so much. No, thank you so much. Şu Mobicom varmış. Buraya bakalım bir ne kadarmış acaba fiyatı. Buradan bir sim kart kapatalım. Gelmişken telefonlara da bakalım mı? iPhone 13. 128 GB 3 milyon 800 bin 1200 dolar falan yapıyor arkadaşlar. Daha parayla haşır neşir olamadık. Bilmiyorum şu an tam rakamlar ne oluyor ne bitiyor. Şimdi sim kart alıyoruz. Geldim. 1000 tugrik dedi. 30 cent. Verdim 1000 tugrik. 9 GB internet alacağız. Şokum hala yani hayretler içerisindeyim. 30 centte internet alacağım. Bindik abi, gidiyoruz. Paylaşımlı araba böyle. Havalimanından ayrılıyoruz. Yalnız bir şey dikkatimi çekti. Uçakla inerken de gördüm. Her yer böyle yemyeşil bozkırlar. Yani hep anlatıldığı gibiymiş. Moğolistan hep çadırlar madırlar vardı, böyle evlerde yaşıyorlardı. Çok heyecanlıyım şimdiden. Şehir merkezi buranın arası 50 kilometre falan. Soğuk bir bozkır sabahından Moğolistan'ın başkenti Ulan Batur'dan günaydın, iyi günler, iyi akşamlar. Hangi saatte izliyorsanız sevgiler. Arkadaşlar yaklaşık 2 gündür dinleniyorum ve aynı zamanda Moğolistan'ı geziyorum, araştırıyorum. Çünkü buraya geldiğimde öyle şaşırdım ki size anlatamam. Bugüne kadar 21 ülke gezdim. Burası benim 22. ülkem.
Gerçekten çok farklı bir coğrafya, çok farklı bir ülke. Ben ilginç olacağını biliyordum, tuhaf olacağını biliyordum ama gerçekten bu kadarını beklemiyordum. Sözü daha fazla uzatmak istemiyorum. Sizle beraber çıkalım. Araştırmalarım sonucu aldığım bilgileri sizlere aktaracağım. Şehir merkezini gezeceğiz. Biraz Moğolistan'dan konuşacağız. Öncesinde ise Moğolistan'a geldiğimizde nerede kalınır? Çok güzel bir otelde kalıyorum. Oteli tanıtacağım. Daha sonra dışarı çıkıyoruz. Şimdi burası Ulan Batur'un merkezi. Yani Sühbatur Meydanı'na yaklaşık 1 kilometre uzaklıktayız. Karşısı Mustafa Kemal Atatürk İlköğretim Okulu. Hemen önünde de Mustafa Kemal Atatürk'ün anıt büstü var arkadaşlar. Manzaram bu. Nasıl ama? Burası benim odam. Bir otelde kalıyorum. Butik bir otel. Nasıl abi Moğolistan konsepti? Yatağımız falan böyle. Cibinlikli mibinlikli severiz. Severiz abi. Ortalık biraz dağınık, kusura bakmayın, özür diliyorum. Tam bir Moğol yatağı. Buranın gecelik fiyatı arkadaşlar tam tamına 16 dolar. Eğer siz de geldiğinizde burada konaklamak isterseniz açıklamalar kısmına linkini bıraktım. Oradan linki tıklayarak ulaşabilirsiniz. Haydi dışarı çıktık. Evet arkadaşlar, sokaklara indik. Ulan Batur sokaklarındayız. Başlıyoruz. Şimdi başlamadan önce para biriminden bahsedeceğiz abi. Size paralarını göstereceğim. Moğol Tugriki diye bir para birimleri var abi bu arkadaşların. Her türlü banknot var. 20 binlik var, 50 binlik var, 5 bin, 1000, 100, 50. 1 dolar arkadaşlar tam tamına 3150 Moğol Tugriki yapıyor. Şurada bir 10 binlik banknotumuz var gördüğünüz. Paraların genelde birçoğunun arkasında önderleri, kurucuları Cengiz Han'ın resmi var arkadaşlar. Ön tarafta ise ülkenin kendi kültürüne ait, kendi yörelerine ait coğrafya görüntüleri, dağ görüntüleri ve manzaraları vesaire var. Atlar var, okçular var. Mesela şu da 5000 Moğol Tugriki, böyle pembe renk. Arkada yine Cengiz Han'ın resmi var. Burada mesela binlik var. Yani bütün paralarda Cengiz Han var abi. Ayrıca Cengiz Han burada ülkenin hemen hemen dört bir yanında her tarafa ismi verilmiş. Caddelere ismi verilmiş, binalara ismi verilmiş, resmi devlet kurumlarına ismi verilmiş. Her yere ismi verilmiş kısacası. Şimdi ilk başta sizi okula götüreceğim. Mustafa Kemal Atatürk İlköğretim Okulu'nu göreceğiz. Bu arada hava soğuk. Şimdi diyeceksin ki niye yağmurluk giyiyorsun? Hava çok soğuk. Yaklaşık 15 derece falan. Bu yağmurluğu da yıllar önce Zeytinburnu'ndan almıştım. Terliği biliyorsunuz veda etmiştik Tayland'da. Zaten yakında Türkiye'ye döneceğim için Ali abiden tekrar terlik alacağım. Çünkü ondan sonra 3-4 tane terlik aldım. Hepsi çöp. <laughs> Mahvoldu. Ali abinin terliği gibi olmuyor. Ama bu yağmurluk da nereden baksanız eski takipçilerim iyi bilir. Kolombiya'da falan Peru'da bunu giyiyorduk. 4-5 senedir üstümde. Zeytinburnu'ndaki Müzeyyen teyzem. Kumaşçı Müzeyyen teyze vardı. Ondan almıştım bunu, hatta ikinci el falandı. Çok iyi değil mi? Müzeyyen teyzeme buradan selam olsun. Okula geçiyoruz. Yeşil ışık yanıyor. Geçmeden önce detayı göstereceğim size. Bakın okulun dört bir yanında her tarafta Türk bayrakları var. Karşıya geçiyoruz. Kurallara uyuyorlar bu arada. Güzel. Sessiz bir ülke, sakin bir ülke.
Ve karşınızda Mustafa Kemal Atatürk İlköğretim ve Ortaöğretim Okulu. Arkadaşlar bu okul tam tamına 1957 yılında yapılıyor. 2008 yılında ise Türkiye yani TİKA Vakfı buraya destek veriyor ve okulu komple restore ediyorlar. Baştan aşağı TİKA tarafından yapılıyor, onarılıyor. İçeriği de göstereceğim size. Okulun tam girişinde ise Mustafa Kemal Atatürk'ün, Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün anıtı var burada. Ve Türkçe'de yazmışlar buraya. Mustafa Kemal Atatürk 1881-1938 Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu ve birinci Cumhurbaşkanı. Saygıyla anıyoruz. Tadilattan biraz bahsedecek olursak zaten ilerleyen bölümlerde de göreceğiz. TİKA'nın oldukça çok fazla faaliyetleri var burada. Moğolistan'ın hemen hemen dört bir yanında TİKA aktif bir şekilde çalışıyor ve Türklüğe dair eski kalıntıları onarıyorlar, tadilat yapıyorlar ve günümüze kadar ulaştırmaya başarıyorlar. Buradan TİKA Vakfı'na da teşekkür ederiz. Türkçe yazmamışlar ama olsun. Moğolca ve Rusça yazıyor. Zaten şu alttaki Rusça Atatürk diye anlaşılıyor. Sağ tarafta Türk bayrağımız. Burada da TİKA'nın tabelası var. Verdiği desteklerle ilgili bilgilendirme yazısı yazmışlar. Şu gördüğünüz mermerler hepsi Türkiye'den getirilmiş arkadaşlar. Bu mermerlerin hepsi Denizli'den, Pamukkale'den getirilmiş. Okulun dört bir yanını Türkiye'den getirilen mermerlerle donatmışlar. Burada da yazıyor: Atatürk Okulu dış cephe taş kaplaması ve tadilatı. Moğol halkına Türk halkının armağanı olarak Türk İşbirliği ve Koordinasyon Ajansı Başkanlığı TİKA tarafından yapılmıştır. Yıl 2016. Tabi buradaki tadilatlar 2008 yılında başlıyor ama 2012 yılına kadar falan sürüyor. İşte 2016'da yazı yazmışlar ama benim bildiğim 2012'de bitmiş tadilatlar. Yani okul kısacası TİKA tarafından restore edilmiş ve hayata geçirilmiş. İçeriği de gezelim. Okulun içinde böyle Mustafa Kemal Atatürk için özel bir köşe yapmışlar. Bakar mısınız? Ne güzel değil mi ya? Gittiğim hemen hemen bütün ülkelerde var ya Kemal Atatürk'ün heykeli, böyle anı köşesi. Biz de görünce tabii gurur duyuyoruz. Brother, neler hissediyorsun?
Çok gurur verici.
Ben de öyle ya. Görünce mutlu oluyorum yemin ederim yurt dışında. Kaç ülkede gördün?
Ben rahat 9-10 ülkede gördüm ya. Rahat. Belki daha fazladır.
Küba'da gördün.
Küba'da gördüm.
Peru.
Balkanlarda sanki gördüm 3-5 yerde.
Makedonya'da var.
Evet. Kazakistan'da var.
Kazak'ta var.
Başka Moğolistan'da olması çok şaşırtıcı.
Meksika'da var.
Evet, Meksika'da var.
Moğolistan çok ilginç ya.
Meksika'da var.
Çok bağımız da yok mesela burada öyle aşırı.
Moğolistan'da acaba?
Evet.
Evet.
Şaşırdım ben mesela burada bu kadar olmasına.
Ben de şaşırdım ya. TRT'nin şeyinde görmüştüm ilk.
Hı hı.
Sonra Instagram'dan da biri hatırlattı. Dedi böyle böyle diye. Senin de tam otelinin yakınında.
Aynen kanka. Bugün yerleştim, görmedim ben de.
Şey güzel bir olay ya.
Tabii tabii. Mutlu oluyor insan. Bakın burada da kitaplar var Türkçe. Atatürk'le ilgili. Nutuğundan tutun da Atatürk'ün dış politikası, yönetim şekli, İstiklal Marşımızın kitabı. Harika. Buradan TİKA'dan izleyen varsa da selam olsun.
Ve okuldaki gezimizi bitirdik. Şimdi sokaklara çıktık arkadaşlar. Burada sokaklarda gezerken Türkiye ile ilgili semboller görebiliyorsunuz. Mesela burada Semazen heykeli yapmışlar, büstü yapmışlar. Hemen bu cadde de Ankara Caddesi. Şurada bir tabelası var, göstereceğim size. Sokaklar çok boş. Çünkü şöyle, Moğolistan'a biraz bahsedecek olursak, Moğolistan'ın şu an kendi ülke coğrafya içerisinde yaşayan toplam nüfus 3.3 milyon. Nüfusun 1 milyonu Ulan Batur'da yaşıyor. Diğer 2,5 milyonu ise diğer şehirlerde ve bozkırlarda yaşıyor. Şuradan 15 kilometre uzağa çıkalım. Zaten drone görüntülerini çekip atacağım, koyacağım sahneleri. Herkes çadırda yaşıyor. Yani o kendi geleneksel yurtlarında yaşıyorlar arkadaşlar. Yurtların içinde 5 kişi, 6 kişi veya büyüklüğüne göre 10 kişi yaşayabiliyorlar. Arkadaşlar burası var ya, bugüne kadar gördüğüm en tuhaf, en ilginç coğrafyalardan bir tanesi. Hala şunu söyleyebilirim size. Şu an mesela diğer Orta Asya ülkelerinden ben bir tek Kazakistan'a gittim ama onların 100-150 yıl yaklaşık gerisinde yaşıyorlar. Moğolistan nüfusunun 2022 yılı itibariyle güncel nüfusu dünya genelinde 10 milyon. Nüfusun 6 milyonu Çin'de yaşıyor. 3 milyon 300'ü Moğolistan coğrafyası içinde yaşıyor. 600 bini ise Rusya sınırları içerisinde yaşıyor. Orada 3 tane özel bölge var. Evet, Ankara Caddesi arkadaşlar. Burada yine büyük bir tabelamız var. Ankara Caddesi diye. Bu caddeye Ankara adını vermişler. Sanırım okulda yaptığımızdan dolayı, destek verdiğimizden dolayıdır diye düşünüyorum. Çünkü okul bu caddede, Ankara Caddesi'nde. Güzel, böyle şeyleri görmek gerçekten çok güzel. Şehir merkezine geldik. Şimdi Sühbatur Meydanı'na 700 metre uzaklıktayız arkadaşlar. Burada bir tane alışveriş merkezi var. Hemen Ulan Batur'un meydanında. Belki daha sonra girer gösteririz burayı da. Çok biliyorsunuz AVM'leri gezmeyi sevmiyorum. Karşıya geçeceğiz. Şurada bir Moğol mutfağı var. Moğol yemeği denemek istiyorum. Gelmişken kahvaltıyı orada yapalım. Kambuz diye bir restoran. Şurada zaten yazıyor Mongolian National Food diye. Moğol yemekleri yapıyormuş orası sadece. Burayı tavsiye ettiler bana. Özellikle kuzu ve keçi eti ağırlıklı. Bir deneyeceğiz bakalım. Girdik içeriye. Selamünaleyküm. Evet, menü burada arkadaşlar. Yemek çeşitleri. Oo, çok güzel yemekler var abi. Vallahi harika yemekler var. Ne yesek? Bir tane şu etli yemekten alalım bir kere, patatesli matatesli bir şey. Ya da şundan mı alsak, patates püreli böyle üstünde et var. Kuzu eti bu arada hepsi. Şundan deneyelim. Aha. Verdik siparişi. Bekliyoruz. Hazırlıyorlar şimdi burada. Şöyle bir mutfağı var. İçerisi böyle eski bir Sovyet restoranı gibi. Ve yemeğimizi aldık arkadaşlar. Şu gördüğünüz alakart, yanında pilav, Rus salatası, makarna, havuç tarator, böyle bir de kuzu haşlama var abi. Harika gözüküyor. Bakalım tadına. Bir tane de kola aldım.
Yalnız bir şey değil mi? Harika. Yemek hakikaten harika. Kuzu böyle tel tel olmuş. Tandır kıvamında pişirmişler. Çok beğendim. Sokak yemeği çekeceğiz. Bir de Moğol yemeği çekeceğiz. Tek video. Onu burada yapacağız büyük ihtimal. 8-10 çeşit deneyeceğiz abi. Masayı donatacağız. Harika bir şey olacak. Burada kuzuyu çok tüketiyorlar. Her yer bozkır. Deli gibi hayvan yetiştiriyorlar abi. Kuzu yetiştiriyorlar. Koyun, dana eti falan. Domuz çok fazla yemiyorlar. Yemeğimizi yedik. Çok şükür, bin şükür karnımız doydu abi. Şu yaz modundan çıkmak istemiyorum bir türlü. Hala ayağımda terlik, şort. Hava soğuk, 15 derece falan ama çıkmak istemiyorum abi. Yaz modu online. Sühbatur'a yaklaştık meydana doğru arkadaşlar. Giderken böyle cadde üzerinde de Türk elçiliğimiz var. Bayağı da büyükmüş ya. Kapalı şu an tatilden dolayı. Ülkede resmi tatil çünkü 10 gün. Ondan dolayı ziyaret edemiyoruz. Semte hızlı bir giriş yapıyoruz. Geldik abi. Sühbatur Meydanı'ndayız arkadaşlar. Ulan Batur'un en sembolik yerlerinden bir tanesi burası. Toplanma yeri, cazibe merkezi. İnsanlar gelip burada eğleniyorlar. Az önce bahsettiğim üzere şu an Naadam Bayramı. Geleneksel her yıl 11 Temmuz'la 13 Temmuz arasında kutlanıyor. Biz de tesadüfe ve şansa buna denk gelmişiz arkadaşlar. Ülkede şu an resmi tatil yaklaşık 10 gün civarında. Her yer kapalı, resmi kurumlar kapalı, işletmelerin birçoğu kapalı. O da bizim şansımızdan olsun, ne diyelim, hava soğuk, yağmur var. Ama Allah'tan drone çekimlerimizi yapmıştık geldiğimiz gün güneşli havada. Biraz drone izleyeceğiz. Daha sonra size burayı anlatacağım. Karşımızda Moğolistan bayrağı ve tam karşımızda ise Parlamento binası arkadaşlar. Sağ tarafta böyle Ulusal Sanat Galerisi var. Opera binası var. Ve sol tarafta şöyle büyük bir Moğol Bankası var arkadaşlar. Şu an evlerinize Moğolistan'ın başkenti Ulan Batur Sühbatur Meydanı'ndan misafir oluyorum. Burası bir zamanlar dünyanın en büyük güçlü devletlerinden bir tanesiydi. O zamanlarda 1200'lü yıllar özellikle Moğollar geliyor dediklerinde bütün insanlar kaçacak yer ararlarmış. Cengiz Khan bu topraklar için çok önemli bir insan ve hala çok çok seviliyor. Cengiz Khan dediğimde herkes saygı duruşuna geçiyor. Öyle bir adammış ki bugüne kadar kimsenin bir kuruş hakkını yememiş. Şöyle araştırmalarım sonucunda bunları söylüyorum sizlere. Cengiz Han'ın başarılı olmasının sebebi kurduğu büyük devletler ve yanına aldığı insanlara hakkını tamamıyla vermesiymiş. Yani bir ülkeye gittiklerinde örnek o ülkeyi işgal ettiler, yağmaladılar vesaire. Kimle gittiyse, yanında kim varsa herkes eşit bir şekilde hakkını alıyormuş. Bu yüzden Moğol İmparatorluğu 1200'lü yıllarda dünyanın en büyük imparatorluklarından bir tanesiydi. Şu an Moğol İmparatorluğu'ndan günümüzde eser kalmadı. Sadece Moğolistan toprakları var. Zaten bir kısmı Çin'de, bir kısmı Rusya'da dağılmış durumdalar.
Şunu söylemek istiyorum. Moğol İmparatorluğu 1200'lü yıllarda dünyanın en büyük devletiydi ve şu anki o coğrafyaya hakim Moğol İmparatorluğu'nun üzerinde tam tamına 26 tane ülke var arkadaşlar. Şaka değil, 26 tane ülke. 2 milyar insan yaşıyor Moğol İmparatorluğu'nun bir zaman dünyaya hükmettiği zamanlardaki işgal ettiği topraklarda. Ve Moğol İmparatorluğu şu an o işgal ettiği topraklardan ziyade küçücük bir şey kalmış. Burası parlamento binası. İnsanlar burada çok sakin bir hayat sürüyorlar. Çok fazla mutlu değiller ama yine yüzlerinden gülümsemeyi, tebessüme eksik etmiyorlar. Şunu söylemek istiyorum. Burada bir insanın çalışarak aldığı para 150 dolar 250 dolar arasında bir aylık. Birçok lokal insanla tanıştım burada. Hepsinin söylediği para rakam aynı. 150 dolar 200 dolar alarak aylık geçimlerini sağlamaya çalışıyorlar. Tabii ülke o kadar ucuz değil arkadaşlar. Bir yemek yiyorsunuz, en kötü 4 dolar 5 dolar para veriyorsunuz. Ev kiralarına gelecek olursak 100 dolar 150 dolardan başlıyor. Binlerce dolara kadar çıkabiliyor. Parlamento binasının hemen önünde ise Ulu Önderleri Cengiz Khan'ın anıt büstü var arkadaşlar. Büyük bir şekilde buraya inşa etmişler. Güzel. Ben çok beğendim. Moğolistan'a gerçekten kalbimi bırakıyorum. Ufak bir ülke burası. Hatırlarsanız Moldova'ya gitmiştik. Transdinyester, bağımsız bir bölge. Aynı o. Transdinyester'in aynısı diyebilirim size. %100 same. İnsanlar mutsuz abi. Ve sokaklarda ayrıca çok fazla evsiz görüyoruz. Her yer evsiz dolu. Çok fazla alkolik var sokaklarda, yerlerde yatan. Gelip sürekli para istiyorlar. Üzülüyor insan böyle şeyleri görünce. Bir zamanlar burası dünyanın en büyük imparatorluklarından bir tanesiydi. Şu an ise durumları ortada. Burada da bakın yöresel Moğol kıyafetlerini giymişler. Resim çektiriyor arkadaşlar. Çok güzel değil mi? Bakar mısınız ne kadar tatlı olmuşlar. Para verip bunları giyip fotoğraf çektirebiliyorsunuz burada. Hava kapalı, yağmur atıştırıyor. Tabi biraz güneş de var. Yine avantajlıyız bu konudan. Ve siz şu an bir zamanlar dünyanın en büyük imparatorluklarından bir tanesi olan Moğol İmparatorluğu'nun şu anki yeni ülkesi Moğolistan'ın başkenti Ulan Batur. Çocuklara bakar mısınız? Ne kadar tatlılar değil mi? Hi. Moğollar, Moğollar geliyor, Moğollar. İnsanlar geçmişte Moğollar geliyor deyince ödü kopuyormuş. Kaçacak, sığınacak yer arıyorlarmış. Cengiz Han bu topraklara çok sevildiği gibi birçoğumuz da biliyordur. Zamanında milyonlarca insanın ölümüne sebep olmuş. Bütün dünyaya hükmedebilmek için. Ve 67 yıllık hayatına sayısız insan ölümü ve savaş sığdırmış. En son 67 yaşında Çin'in Yuanzhou şehrinde hasta olarak ölüyor. Bunlar da emojiler. Ortam böyle. Gençler oturuyorlar, eğleniyorlar, sosyalleşiyorlar burada. Güzel bir hava var. Biraz rüzgarlı. Sesim iyi anlaşılıyordur umarım. Şimdi Moğolistan'la ilgili o kadar çok anlatacak şey var ki tek bölüme asla sığmayacak.
Sayısız bölüm çekeceğiz burada. Moğolistan'ı ben de çünkü gerçekten çok merak ediyorum. Küçükken çocukluğumuzda hep tarih kitaplarında buradan bahsederlerdi. Orhun kitabelerinden bahsederlerdi. Moğolistan'da bizim yıllar öncesine dayanan bir ortak kültürümüz var. Ortak yapımız var. Türk kültürünün, Türk devletlerinin ilk kurulduğu yer olarak biliniyor burası. Göktürk devletlerinin ilk kurulduğu yer. Ötüken Ovası, Ötüken Dağları. Göktürk Devleti, Orta Asya Devletleri, Moğol Devletleri ilk olarak burada kuruldu arkadaşlar. Bu kutsal topraklarda. Buralar tarihin en önemli noktalarından bir tanesi. Yani bir Türk'ün ölmeden önce mutlaka görmesi gereken yerlerden bir tanesi Moğolistan'dır. Ve ben bugün burada olduğum için gerçekten çok mutluyum. Sizlere çok teşekkür ederim. Burada yine yaşam sürüyor. İşte iş merkezleri burada, oteller burada, büyük şirketler burada, devlet binaları burada. Ulan Batur aynı zamanda biliyorsunuz başkent. Ve şunu söylemek istiyorum. Cengiz Han'ın gerçek adı Cengiz Han değil. Yani Cengiz Kaan da değil. Gerçek adı Temuçin'dir arkadaşlar. Temuçin. Cengiz ona verilmiş bir ünvandır. Yaptığı zaferler ve başarılı savaşlardan dolayı Cengiz ünvanı verilmiştir. Ve tarihte adı Cengiz Han yani Cengiz Kaan olarak kalmıştır. Şehre şöyle göz ucuyla bakacak olursak aslında güzel. Yani yollar falan temiz. Öyle çok fakirlik göremiyorsunuz. İnsanlar tabii birçoğu ailelerinin fertleri yurt dışında çalışıyorlar. Oralarda para kazanıyorlar ve burada ailelerine gönderiyorlar. Ama genel olarak iyi gördüm. Transdniester'le biraz kıyasladık ama şöyle burası Transdniester'in 5 gömlek üzeri. Sadece sakinlik ve sessizlik olarak Transdniester'le karşılaştırmak istedim. Moğolistan'ın resmi dininden bahsedecek olursak ülkenin çoğunluğu arkadaşlar Tibet Budizmine sahipler. Yani Budistler ve aynı zamanda ülke içerisinde Kazak Müslümanları ve Tuvalar da birlikte iç içe yaşıyorlar. Şimdi harika bir yere geldik. Bogd Khan Müzesi arkadaşlar. Moğolistan'ın en sembolik yerlerinden bir tanesi. Moğol kültürünü anlatıyorlarmış içeride. Geçeceğiz biz de. Giriş kapısını arıyoruz da Berko ile birlikte bulamadık abi. Neredeymiş?
Şey ileriden left, right. Okay, thank you.
Şimdi müzeye giriş yaptık arkadaşlar. İçeriye 8000 para biriminde <laughs> ödeme yaptık. İsmini unuttum yine bunların paralarının. Yaklaşık 2,5 dolar falan yapıyor. Burası Bogd Khan'i Müzesi. Evet, Bogd Khan'ın burada heykeli var arkadaşlar. Kendisi bir Budist, Tibet doğumlu. Tibet'te doğmuş arkadaşlar. Budizm dininin ruhani lideriymiş. Dalai Lama'dan sonra gelen kişiymiş. Bu bölgelerde çok seviliyormuş. Tibet doğumluymuş. Daha sonra bir dönem buralarda falan yaşamış. 1924 civarlarında da ölüyor. Böyle enteresan bir yer. Şimdi burası tapınağın içi abi. Müze kısmı daha doğrusu. Nadia Temple'a geldik şimdi. Burada böyle altın heykeller var. Budist heykelleri. Bakar mısınız? Budaların heykelleri. Şurada Big Buddha var. Tayland'da falan da göstermiştik hatırlarsanız. 16 numaralı Buda, 15 numaralı Buda. İçerinin mimarisine bakın. Uzak Doğu, Orta Doğu mimarisi. Çocukluğuma gittim ha. Çin filmleri falan izliyorduk ya böyle. Şurada bir deniz kabuğu var. Eski kullanılan o dönemde işte taçlar var, hanlar, kılıçlar, tabaklar. Bunlar nasıl? Hep Uzak Doğu mimarisi. Çinli olduğu belli yani abimizin. Şu neydi ya şu yuvarlak? Sonsuzluk işareti miydi? Güney Kore'nin bayrağının sembolü de aynı böyle. Burada büyük bir borazan gibi bir şey var. Amazing for place.
Kapılar mapılar çok iyi yalnız, işlemeler. Tapınak çok büyük arkadaşlar. Gez gez bitmiyor. Nereden baksanız 7-8 tane temple var içinde. Ayrı ayrı böyle birbirinden bağımsız. Burası da böyle bir yer. Burası da diğer temple'lardan bir tanesi. İçeri fotoğraf falan çekmek yasak diyor ama biz fotoğraf çekmiyoruz. Video çekiyoruz. Dördüncü Panken Lama. Dalai Lama'nın kardeşi galiba bu. Ya da akrabası olabilir. Bogd Khan'ın burada yaşadığı dönemde kullandığı oda. Burada oturuyormuş arkadaşlar. Bakar mısınız? Bayağı cüsseliymiş. Şurada da eski yazıtlar falan var. Çince falan yazılan yazıtlar var. Şunlar biraz Arapça anımsattı bana ama tuhaf. Güzel ama mimari falan çok güzel. Hayran kaldım. Tapınak falan çok iyi. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın abi?
İyiyim sağ ol, sen nasılsın? İşler nasıl gidiyor?
İyi çok şükür. Şimdi ne yapıyorsun abi sen burada? Kuzu eti mi bu dana eti mi?
Kuzu eti abi, kuzu eti.
Bu şaşlık mı yoksa kuzu şiş mi deniliyor?
Kuzu şiş abi, şaşlık deniliyor.
Kuzu şiş.
Evet.
Ama şaşlık sosu var değil mi içinde, soğanlı muanlı?
Evet.
Bana bir tane güzel güzel bol etlisinden. Karnım çok aç abi.
Tamam işte abi. O problem değil.
Yiyelim. Eyvallah. Senin isim neydi abi?
Ali.
Ali abi.
Offshore.
Nasılsın baba? <laughs>
İyiyim abi, sağ ol.
Ali abi kaç senedir buradasın?
20 gün.
20 gün mü?
Evet.
Hadi ya. 20 gün oldu ha demek.
Evet.
Özbekistanlı mısın Ali abi?
Evet, evet abi.
Burayı sevdin mi?
Burayı önce de sevdim.
Güzel ama değil mi?
Güzel güzel.
Sessiz sakin bir şehir burası.
Evet.
Moğollar da iyi insanlar.
Evet.
Sevdim ben bunu. Aynı şey Özbekistan insanları gibi aynı.
Evet. Aynen öyle.
Adamsın. Ben içeri geçeyim abi.
Tamam işte abi.
Oturayım. Eyvallah. Abi biraz sulu sulu olsun, benimki az pişsin.
Tamam tamam abi.
Adamsın.
Tamam işte abi, sağ ol.
Geldik abi şimdi. O şehir merkezine, AVM'nin yanındayız. Burada bir yemek yiyeceğiz. Kebap. Kebabımız geldi arkadaşlar. Şöyle bakar mısınız? Ortalama 300-400 gram civarında bir et var üzerinde. Fiyatı ise 15.000. O da ne yapıyor? 4,5 Amerikan doları falan yapıyor. 4,5 Amerikan da TL'ye vurduk mu ne yapıyor abi? 70 TL falan mı? Çok ucuz ya. Vallahi <laughs> yani yurt dışında bu fiyata kuzu şiş yemek. Eminim yani şu an Türkiye'de bile zordur. Çünkü yorumlara yazıyorsunuz sürekli, okuyorum. Et fiyatı falan ne olmuş ne bitmiş diye. Pahalanmış bayağı. Uzun zamandır gelmiyoruz. Zaten bu sefer Türkiye'ye geldiğimde Türkiye'de de videolar yapacağız arkadaşlar. Bir nevi şaşlık aslında bu. Aman yarabbim tövbe. Ben böyle bir şey yemedim ya. Abi et pamuk gibi ya. Vallahi. Bu nedir abi? Thank you. Ali Baba teşekkür ederim.
Sağ ol abi.
Görüşürüz.
Görüşürüz, hadi güle güle.
Kendine iyi bak.
Kendine iyi bak abi.
Ve yavaş yavaş Moğolistan'ın ilk bölümünün sonuna geliyoruz. Moğolistan'a gelmek için arkadaşlar hiçbir şeye ihtiyacınız yok, hiçbir şeye gerek yok. Ne dönüş bileti ne otel rezervasyonu, hiçbirini sormuyorlar. Ama siz yine her ihtimale karşı ülkeye rahat girebilmek için otel rezervasyonu ve dönüş bileti alın abi, işinizi garantiye alın. Aşı istemiyorlar, PCR testi istemiyorlar. Tabii bu şu an bizim geldiğimiz tarih için. Yine siz gelmeden önce kontrol edin çünkü tarih değişebilir, kurallar değişebilir. Her şey değişebilir. Sıkıntı yaşamanızı istemem. 30 günde kalma hakkımız var abi. Vizesiz kalabiliyoruz. Uzatmak isterseniz de yine başvurup uzatabiliyorsunuz. Diyeceklerim bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Buraya kadar izleyip değer verip vakit ayırdığınız için hepinize ne kadar teşekkür etsem az. Bir kelime dahi olsa yorum yapıp beğenip paylaşırsanız çok sevinirim. Çünkü ne kadar çok yorum beğeni o kadar çok kişiye ulaşırız. Moğolistan'ın başkenti Ulan Batur'dan herkese selamlar, saygılar, sevgiler.